İkinci Dünya Savaşı'nın ardından C I A Avrupa'da yükselen sol ve sosyalist komünist sesleri bastırmak ve iktidara gelmesini engellemek adına bazı Avrupa ülkelerinde karşıt örgütlenmeler kurdu. Bu örgütlenmeler İtalya'da Gladio, Yunanistan'da SheepSkin, Belçika'da S T R A sekiz, Hollanda'da NATO Command, Fransa'da Plan Bleu, Almanya'da Gehlen, İngiltere'de Secret British Network ve Türkiye'de Özel Harp Dairesi veya Kontrgerilla olarak faaliyet gösteriyordu. Amaç solu çökertmek, hatta yok etmekti. O yıllarda muhtemel bir Varşova Paktı işgaline karşı en kuvvetli yolun bu olduğu düşünülüyordu.
Ya bu adamlarla Gladio'nun kökü kazınır mı? Bu adamlar Gladio.
Videoya geçmeden önce bu ve diğer videolarda verilen emekler için eğer videodan keyif alırsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hype puanıyla desteklemeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca yeni videolarda jenerikte isminiz görünsün isterseniz mondbies Plus planı üzerinden kanalımıza katılabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı sonrası savaşın getirdiği ekonomik sıkıntılar ve sosyal adaletsizlikler sosyal refah devleti gibi sol politikaların popülerliğini arttırdı. Ayrıca savaşın galiplerinden biri olan Sovyetler Birliği'nin Doğu Avrupa'da kurduğu sosyalist rejimler batıdaki sol hareketler için bir ilham kaynağı oldu ve mevcut rejimlere bir alternatif olarak görülmesini sağladı. Türkiye'de Avrupa'da oluşan durumlara paralel sebeplerin yanında sanayileşmeyle birlikte oluşan ve çoğalan işçi sınıfı ve siyasi zemindeki temsiliyeti komünist sosyalist sol grupların oluşması ve çoğalmasında etkili oldu. Bu durumdan hareketle Doğu Avrupa'da halihazırda güç kazanmış Sovyetlerin yükselişini önlemek ve Avrupa'da yükselen solun iktidara gelmesini engellemek amacıyla C I A tarafından bazı adımlar atıldı. Türkiye'de bu yapı siyasi literatürde, halk arasında ve popüler kültürde gladio olarak anılsa da askeri kanadı ilk olarak Ankara'da Amerikan Askeri Yardım Binası'nda bin dokuz yüz elli iki yılında Hususi ve Yardımcı Muharip Birlikleri adıyla kurulmuş, bin dokuz yüz elli üç yılında Seferberlik Tetkik Kurulu adını almıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında Özel Harp Dairesi olarak yapılanmış ve faaliyetlerini sürdürmüştür. Kağıt üstünde amacı şayet ülke işgal altında kalırsa direniş faaliyetlerini başlatarak düşmanı yıpratmak ve engellemek olan Özel Harp Dairesi yani Gladio, askeri personeller dışında sivillerin arasından askerliğini tamamlamış anti-sol çizgide bulunan kişileri eğitiyor. Ayrıca ülkü ocaklarının ülkücü komando kampları vasıtasıyla Özel Harp Dairesi'ne bağlı olduğu söylenen kontrgerilla örgütü için paramiliter üyeler yetiştirdiği iddia ediliyordu. Fakat bu sadece Gladio'nun askeri kanadıydı. Gladio etkili olduğu ülkelerde devletin her yapısının içerisinde bağımsızca yer almaktaydı.
Genelkurmay bünyesinde gizlice kurulan bu yapı özellikle altmışlı yıllarda başlayan sosyalist ve komünist ağırlıkta işçi ve öğrenci hareketlerini bastırmak için birçok faaliyette bulunmuştur. yetmişli yıllarda birçok öğrenci ve işçinin kontrgerilla tarafından sorgulandığı ve işkence gördüğü yine iddialar arasındaydı. on altı Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul'da A B D altıncı filosunu protesto eden solcu öğrencilere yapılan ve iki kişinin hayatını kaybettiği, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde toplanan ve yürüyüş düzenleyen kalabalık protesto işçilere yapılan ve otuz dört kişinin hayatını kaybettiği ve on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul Üniversitesi'ne yapılan ve yedi sol görüşlü öğrencinin hayatını kaybettiği bombalı saldırılarda faili meçhul kalmış olsa da kontrgerilla yani Gladio tarafından düzenlenmesi muhtemel olduğu iddia edilen eylemlerdendi. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Yunanistan'da Junta'nın desteklediği E O K B örgütünün Kıbrıs'ta darbe yaparak Enosis amacını gerçekleştirmeye çalışması üzerine Türkiye tarafından Kıbrıs Barış Harekatı başlatıldı. Türkiye bin dokuz yüz altmış Garanti Anlaşması'ndan doğan haklarını kullanarak adaya müdahale ettiğini savundu. Bu müdahale özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından sert bir şekilde karşılandı. Kongre üyeleri ve Yunanistan lobisi Türkiye'nin A B D'den aldığı askeri teçhizatı Garanti Anlaşması'na aykırı bir şekilde saldırgan amaçlarla kullandığını öne sürdü. Türkiye'nin A B D'nin yabancı askeri yardımlar yasası hükümlerine aykırı davrandığı iddia edildi. A B D Kongresi Eylül bin dokuz yüz yetmiş dörtte Türkiye'ye silah ambargosu kararı aldı ve bu karar beş Şubat bin dokuz yüz yetmiş beşte yürürlüğe girdi. Ambargo Türkiye'ye askeri yardım ve silah satışını durdurdu. Bu ambargo yalnızca silah sistemlerini değil, aynı zamanda yedek parçalarını ve askeri teçhizatın bakımını da kapsıyordu. Bu durum NATO'nun ikinci büyük ordusu olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyonunu ve operasyonel kabiliyetini ciddi şekilde olumsuz etkiledi. Türkiye bu ambargoya tepki olarak A B D'nin Türkiye'deki askeri üslerini ve tesislerini kapattı. Ambargo Türkiye-A B D ilişkilerinde derin bir krize neden oldu ve Türkiye'yi dış politikada alternatif arayışlara itti. Ambargo bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında A B D Kongresi tarafından kısmen kaldırıldı. Ancak ilişkiler üzerindeki olumsuz etkisi uzun yıllar boyunca devam etti. Söylentilere göre bu harekat sırasında Özel Harp Dairesi ve kontrgerilla unsurlarının bir kısmı da kullanılmıştı. Harekat içinde kullanılan kontrgerilla, C I A yani Amerika'nın olumsuz tepkisiyle karşılaşmış, uygulanan ambargo neticesinde ve yapılan görüşmelerde Türk Gladyosu'nun A B D'li yetkilileri istedikleri ve ihtiyaçları olan ekipmanlar yerine ellerinde fazla olan ekipmanları ve silahı vermesiyle suçlamasıyla ipler kopma noktasına gelmiş ve Özel Harp Dairesi yani kontrgerilla yani Gladio'nun A B D tarafından sağlanan Fonu kesilmişti. Özel Harp Dairesi kesilen ödenek sonrasında dönemin Başbakanı Bülent Ecevit'e giderek kendilerine örtülü ödenekten kesilen bu fonun sağlanması talebinde bulundu. Fakat Ecevit böyle bir yapının varlığından dahi habersizdi. Başbakan tarafından genelkurmay içerisinde A B D destekli gizli bir yapının varlığı dillendirilmeye başlanınca Genelkurmay ve Cumhurbaşkanlığı tarafından bu söylemler yalanlanmış ve Özel Harp Dairesi sonrasında kapılarını basın mensuplarına açmak zorunda kalmıştı. Ecevit Özel Harp Dairesi'nin A B D'den gizli fonlar aldığını ve yapının kontrolsüz olduğunu iddia etti. Çok geçmeden bu yapının saha eylemlerini gerçekleştirenlerinin kontrgerilla olduğu iddiaları çoğalmış ve yaşanan tüm faili meçhul olaylar bu yapıya ihale edilmeye başlanmıştı. Geçen uzun yıllar sonucunda bu algı değişmemiş ve bin dokuz yüz doksan iki yılında Genelkurmay tarafından Özel Harp Dairesi isim ve yapı değişikliğine uğratılarak Özel Kuvvetler Komutanlığı adını almıştı. Bu yılların ardından Sovyetler Birliği'nin dağılması ve Soğuk Savaş yıllarının sona ermesiyle birlikte Gladio etkisini kaybetmiştir. Ya da sadece kaybettiğini düşünmemizi istemiştir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videodan keyif aldıysanız bu ve diğer videolarda verilen emekler için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hype puanıyla desteklemeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca yeni videolarda jenerikte isminiz görünsün isterseniz mondbies Plus planı üzerinden kanalımıza katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.